Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sabah hatırladığınıza göre çok nadir benzer bir yer buldum. Nether'a benziyor böyle. Şimdi size orayı göstereceğim işte. Böyle. Lava düşmeyeyim diye buraları şey yaptım. Buraya aksolot heykeli yaptım. Sonra acıma şuralara çıkıp elmas aldım. Gördüğünüz gibi bu kadar fazla elmas kazdım. Yani. Bu arada şey olduğunu, normal dünyada olduğunun kanıtı da bir saniye. Bakın. Orada şey görüyorsunuz lan. Abi en son şurada taş, burada taş kazıyordum ya. Bir saniye. Ah. Ah! Düştüm. Neyse, videoyu kapatıyorum. Görüşürüz.